Merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün de sizinle Saçma Sapan Oyunlar serisinin ikinci bölümündeyiz. Bu oyun saçmanın ötesinde bir oyun. Evet, gördüğünüz gibi Kurt Polat yazıyor burada. Ama oyunun adı Kurt Polat değil, Kurtlar Vadisi Pusu. Çalıntı mı diyeyim, nasıl diyeyim, çünkü George Bush'un bir oyunundan, George Bush muydu neydi tam bilmiyorum, Obama da olabilir. Neyse, bu Kurt Polat aslında Kurtlar Vadisi Pusu oyunun adı söylemiştim. Neyse uzatmayayım, oyunaya basayım ben şurada. Evet, Türkçe, İngilizce ne var? Continue diyor. Çince. Kaçkamikato. <laughs> Neyse, Türkçe'ye devam edelim. Evet. Güzel şarkı bakalım. Bakalım ne olacak. Kurt Polat. Şu anda ekranı gördüğünüz gibi böyle saçma bir şey. Oynaya basıyoruz tekrar. Vay, grafikler yükleniyor diyor. <laughs> Sanki Nvidia GeForce lazım bunun için ya. GeForce ya da ne boksa. Evet, özür dilerim. Evet. Kurt Polat diyor burada. İşte skor 0. Vallahi adamı da iyi çizmişler ha. Çizen iyi. Yani güzel çizmiş. Nasıl oynanır diyor. Basalım nasıl oynanır. Bölüm 1 ofis baskını. Burada oynanan bölüm. Kalan düşman sayısı. Senin skorun. Yaşam seviyen diyor. Bir de 30 mermi, tamam. Tamamladığım bölümün puanı yaşam seviyen ve zarar çevreye yapılan yani çıkarılarak hesaplanır. Bunun yanında zorluk derecesi anlamına da yani ekstra puan kazandırır. Mermilerden korunmak için fareyle aşağıya eğilmelisiniz. Tamam, ileri. Yeşil artık yeşil article o. Ha, yeşil, tamam, yeşil article. Çok saçma. Yeşil article senin vurabileceğin ortalama alanları gösterir. Kırmızı article ya eşyanın arkasında korunduğunda okuyamıyoruz ya, neyse. Ya da şarjör doldururken çıkar. Kırmızı article olduğu zaman ateş edemezsin. R'ye basıyor, şarjör oluyor. Şarjör bittiğinde bunu biliyoruz ya, not. Yanlışlıkla kendi adamlarından birini vurursan güncel puanı düşecektir. Bu nedenle dikkatli olmalısın. Vay, demek o geçenler kendi adamımmış. Tamam. Anladım. Onları da vurmaya gayret ederiz. Geri yapıyoruz. Ana menüye dönelim. Evet. Grafikler yüklendi. Ofis baskınına gireceğiz. Grafikler hala yükleniyor. Tamam. Grafikler oldu. Şimdi bakalım bir burada seviye. Vallahi hiç uğraşamam. Basit grafik. Yüksek. Ofis baskını. 2009 Çengelköy İstanbul 22 Haziran 45, 22-45 Haziran. Introyu geç, yok lan, ne geçeceğim introyu. Ana Abdülhey. <laughs> Vay, özel harekat geldi burada, bunları dövdü.
Hey, ne oluyor orada?
Ne oluyor orada diyor. Vay anasını, silaha bak. Lan patladı ha.
Of. Güzel çaktım ha. Oy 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 oy. Hadi be. Sen vurduk. 21 tane kaldı. Headshot mu oluyor lan bunlar? Acaba kafadan vurduğumuzda orasını yıkayayım o zaman ben ya, madem puan geliyor. Gelen mi var? Evet. Şurada sen kafayı çıkar. Kan. Kan aktı. Kan grafikleri harika olmuş ha. Vurduk. Çıkar kafayı. O ikisini. Herhalde kurşun sekti galiba. Senin kafana. Evet vurdum. 10 kişi kaldı. Burayı tarayabiliyor muyuz? Hacı. Hadi. Lan adamın soğukkanlılığa bak be. Sanki 40 yıldır savaşıyor. Madem bu kadar var savaş. Bu kadar kendine güveniyorsun savaşta. Niye işi askerliğe katılıyorsun? Allah Allah. Evet. Bölüm tamamlandı. Bölüm 2 için kod oyun 99. Tamam, devlan bastık. Menü yükleniyor. Evet. Koridor. Ana gül. Gül müydü? Nasıl çağırıyordular bunu? Neyse unuttum. Mesela. <laughs> Abi. O küçük Emrah gibi lan. Ulan ne kan akıttım be. Bak yapamayacağım. Benim adam geçti bak. Ben onları vuruyordum eskiden. Oo şu böyle adama çakarlar ha. Ulan. Öleceğim ha. Işığı kapattım. Hadi lan. Ayağına, adamın ayağına vuruyorum ölüyor lan. Şarkılar da güzelmiş ha. Ulan. Bir vuramadık. Şu karşıdaki adamı. Hadi be. Vurabilsem bak öleceğim ha. Sakın. Çıkar. Daha 18 kaldı lan, ben bu canla ölürüm ha. Ah güzel çaktık. Ulan isabeti ettirebilsem. Evet. Bak. 13 kaldı. Bunu vurduk. Bunu da vurduk. Şunu da. Ah be. Valla. Evet bu ikisini en fazla can akıtan o ikisi zaten. 5. 2 kişi kaldı. 2 mermi var. Sakın. 4.
Hadi lan bak. Vallahi öleceğim. Oo. Ana öldük. Ulan iki kişi kaldı. Ne ölüyorsun ya? Puan kaç? 42.341. Anladım. Evet. Şunu ben acaba bir buradan bir ayar yapabilseydim. Ulan şarkılar da ne enteresan ya. Vallahi ne bileyim arkadaşlar. Böyle bu oyunu yapan niye uğraşmış? Ne amaçla yapmış? Niye yapmış? Şu anda hala aklım almıyor. 7 dakika oldu. Ben bu oyunu bitirmeden bak vallahi bırakmam. Ana menü koridor. Abi. <laughs> Bak şimdi çıksın buradan. Ulan. O zaman ben buranın. Oğlum oradan geçeceğinize niye gelmiyorsunuz yardıma? Adamlar ağzıma senin. Bunlar çok yaşamıştı ya. Kafana geçireceğim ha. İn aşağı. Nasıl korunuyor lan? Hı. Hı. Ulan. Adamlar tarıyor lan. Oha. Oo vurdum. Öldüm be. Aman be. Oğlum niye ben böyle saçma sapan oyunlar oynayıp beynimi yoruyorum ki yani? Bunu izleyecek olan niye izlesin yani? İzleyen direkt kapar yani ya. Oha. İzleyecek olan direkt kapar yani. Yani hiç uğraşmaz ki. Ben niye oynuyorum bunu ya? Bir saniye aşağıda diyor nasıl oynanır? Ofise yapılan baskından kurtulun, kaçırılan güllüğü kurtarın, pusu kurup hedefi yok edin, fare ile nişan alıp ateş edin, aşağıya eğilip gizlenmek için fareyi aşağı indirin. Tabii şimdi siz görmediğiniz için o bölümü. Evet.
Abi.
Tam ekran mı oynasaydım lan?
Bak hep sizin yüzünüzden zaten bak. İlk kan döktükten sonra ulan bu adam durmadan vuruyor bak bunlar kapıdakiler. En çok kanı onlara katıyor. Vay. Kaç vallahi kaç. Seni vurmam lazım koçum. Seni de vurmam lazım. Evet. Evet. Güzel gidiyoruz. Evet. Çok güzel. Ulan basitte de kazanamıyorsam yani. 8 kişi kaldı bak. Bu kadar can yeter bana. Burasını ben bir tarayayım şimdi bak. <laughs> Bak son 4 kişi kaldı bak. Bak beni cinnete getirmeyin. Adamı hasta etmeyin oğlum. Senin ben sağ. Bak bir. Senin. Lan. Oo, usta koridoru tutmuşlar, karşıya geçerken seni koruyacağım. <laughs> Memati'ye bak ya. Ulan neye vuruyorsun ki? Kimse yok. Ulan adam vuruyor bari. Bari birisini öldürse. Şunu kırsam başına düşer mi? Ulan adamlar ne tarıyor be. Buradan zaten birine vursam ikisi ölüyor. Ama vurma şansım yok işte. Oğlum. Hadi 13. Evet. Birisini vurduk, diğeri çıktı. Ulan. Ya neyse ya. Arkadaşlar özür dilerim. Az önce kapattım, <laughs> farkında değilim. Şimdi bakıyorum Allah Allah dedim, ne oldu böyle? Durdurduğumu fark etmişim. Montajda bir sürü iş çıktı ama neyse. Bu arada ben öldüm. Tekrar abi <laughs> başlayacak. Kurtardık. Bunu kurtarmamız lazım.
Yapacağım yoksa vallahi burayı ben tabi o güzel taradım. Aman sen çıkma oradan. Vallahi çok can al ya. Sonra çok olduklarında iki kişi mi öldürdüm ben orada? O benimki. Bir de etrafı ne kadar fazla tararsak o kadar fazla puan kazanıyoruz diyeceğim. Evet, 12 kişi kaldı. Canım süper. En az bir iki tane kurşun yemiştir. 12 kurşun daha öldürmez. Aa. Senin kafana mermiyi eline ayağına ne tarafına bulursam eğer öldü. Usta koridoru tutmuşlar, karşıya geçirsin, seni koruyacağım. <laughs> Hay Memati'nin yüze bak be. Çok şekil yani. Vay anasını, harekete bak. Işıkları patlat ki. Ulan vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Al şimdi 3 kişi geldi. Bunları ben öldürene kadar benim can uçup gidecek. Bir de az önce babam geldi diyor, ne yapıyorsun? Dedim Kurtlar Vadisi oynuyorum. Dedi baktı dedi. Dedim Polat nerede dedim, aha burada. Dedim şimdi Polat'ı koruyorum. Az önce Polat'tım. Böyle can sonda kaldı, öldüm. Aa dedim öldüm dedi Polat. Polat değil dedi şey, Memati ölmez. Bir de hiç kaçırmaz ha. Harbi adam. Ulan 10 kişi kaldı bak. Bu canlı 10 kişiyi deviririm ha. 8 kişi kaldı. Az canım yandım. Arkadaşlar babam geldi. Durdurdum. Özür dilerim. Ya ben şunun kodunu, ama ben bunu bitirmek istemiyorum. Burada bölümü bitirmek istemiyorum. Introya geç. Hadi gel hemen. Uzatma. Senin kafana çaktık. Senin de çaktık. Senin de çaktık.
Adam görmeden vuruyor. Kan döküyor be. Kap. Al. Al. Adam Memati ölmez dedi lan. Şunu. Ya bak koçum, sizin benimle ne derdiniz var bak. Abdüley'i bayılttınız. Memati sizin ağzınıza şey yapacak. Ama işte ben yapamıyorum. Gerçekten Memati olsa sizi ipe dizmişti bayağı da yani. Oyundayım, yapacak bir şeyim yok. Bak tek kaldın koçum. Usta koridor güçler karşıya geçerken seni koruyacağım, geçerken diyorum ya. Ya hayır. Ya usta, hani boş boş vuracağına bir öldürsen bunları da bir elin dokunsa yani. Vuruyorsun da yani bir işe yaramıyor. Ulan şu ekranda çıkan siyah şeyler ne? O kadar grafikler güzel ki yani. Şu evet, şu anda iyi bir nefes aldım. Evet, çünkü tek tek geldiklerinde kan akatamıyorlar o kadar. 6 kişi kaldı bak, bitirirsem burada bu bölümü ilk kez bitirmiş olacağım. 4 kişi kaldı. 3 kişi, 2 kişi kaldı lan. Hadi bak. Vallahi bitirdim. Geç usta. Oo. Vallahi bitirdim ha. Vallahi bunu yapana kadar. Oy. Oho. Vallahi elim var ya. Şu anda öyle şişti lan. Şaka. Ama yani bu bölümü bitirene kadar anam ağladı be. Vallahi anam ağladı. Hatırlatma, R tuşuna basarak merminizin tam bitmeden de şarjını doldurabilirsiniz. Sağ ol koç. Ne kadar olmuş? 18 dakika. Tamam. Şu son bölümü de yapabilirsem inşallah. Bismillahirrahmanirrahim başlayalım. Hadi Polat abi, sana güveniyoruz. Vay koluna bak. Bize bak lan. Oha.
Aa, burada korunuyor. Korunacak yerim yok ki lan. Oha, ama böyle ben adamları öldüremem ki. Bir de benim böyle bunları öldürme şansım yok. Bunlar benim ağzıma. Ama ben bunları nasıl burada öldüreyim öyle? Adama atıyorsunuz, cinnete götürüyorsunuz burada. Allah Allah ya. Mermi zaten 30 tane şarjör dolduruyor. Oradan o bitiyor, doldurana kadar adamlar buna atıyorlar mermiyi, dayıyorlar mermiyi Polat'a, dayıyorlar mermiyi Polat'a. Ben ne yapayım? Saklanamıyor ki merdivenlerin arasında. Niye merdivenlerde oturuyorsun oğlum sen? Boşu boşuna adamı cinnete getiriyorsunuz ya. Pusu bu mu, pusu kurarak? Gel gel. Gelin gelin. Gelin, zaten size tek şeyle adam ölüyor da. Siz bende tabi. Boşaltıyor mermiyi üzerlerine. Ulan o kadar adam bir kişiyi buldunuz öldürecek. Ben bu oyunu var ya bitirirsem ölmeden. Hadi be, 6 kişi kaldı, öldük. Bu ne lan, niye açıldın sen? Kapat kapat oğlum sen. Niye çıktın? Ulan sen niye çıktın? Videoyu, işin gücün videoyu bozmak. Vallahi bitirecektim ha. Dur şu son oynasam mı acaba? Evet. Çok. Ulan ben mouse'a dokuna dokuna böyle kas yaptım bayağı bir. Atlıyorlar mı lan bunlar böyle kurtulmak için buradan? Böyle böyle dur, öldür bunu da. Bak. Ya sizin niye açılıyorsunuz siz ya? Kapat. Aha bozuldu. Oha bu ne lan? Tövbe tövbe, <laughs> video bozuldu ya. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bayağı komik oldu bu. Bu bölümü de burada bitirmek zorundayım. Çok özür dilerim böyle saçma bir şey olduğuna. Diğer bir bölümde görüşürüz arkadaşlar. İyi günler.